Selamlar. Bu videoda sıfırdan bir marka kurmaya çalışacağım ve hedefim 30 gün içerisinde 1 milyon dolarlık satış yapabilmek. İşleri birazcık daha zorlaştırmak için bu satışları Shopify üzerinden değil Clickfunnels altyapısı kullanarak yapacağım. Çünkü hedefim dünyada 920 kişinin sahip olduğu, Türkiye'de ise kimsenin sahip olmadığı büyük Clickfunnels ödülünü almak. Clickfunnels bu ödülü bir funnel üzerinden 1 milyon dolar ve üzeri satış yapanlara gönderiyor. Ve her zaman benim de içimde kaldı açıkçası bu ödül. Dolayısıyla bu ödülü kazanmak adına çabalıyor olacağız. Elbette benim hedefim hiçbir zaman yoğun agresif satış yapıp diğer ürünlere geçmek değil. Her zaman bir marka kurup LTV'ye odaklanmak, yani bir müşteriye devamlı satış yapabilmek. Dolayısıyla normal şartlarda bildiğimden farklı bir yol denemiş olacağım. Hem yeni şeyler keşfedip hem de böyle bir ödül hedefli olmak zor olacak ama tüm süreci birlikte göreceğiz ve tüm süreci sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hadi videoya geçelim. Teknik olarak 30 günde 1 milyon dolar satış imkansız değil fakat oldukça zorlu. İyi bir sistem gerekiyor ve bu sistem için iyi bir hazırlık gerekiyor. Ve de bir de Shopify altyapısı kullanmayacağım için Clickfunnels'ta benim yardımıma koşacak app'ler de olmayacak. Dolayısıyla benim öncesinde çok iyi hazırlanmam, aynı zamanda yola çıktıktan sonra tamam ben geriye bakmadan gidiyorum demem lazım. O hazırlık sürecini birazcık merkeze koyacağım için başlangıç kısmında ürünle başlayacağım ve hazırlık kısmında nasıl düşündüğümü, neler araştırdığımı, hangi platformları kullandığımı sizlerle paylaşıyor olacağım. Bulmaya çalıştığım ürün teknik olarak bir nişte, konsept olarak kanıtlanmış. Yani zaten sorun belli, çözüm için arayışta olan insanlar var. Fakat ürün olarak henüz kendini kanıtlamamış, yani ürün doyum noktasına gelmemiş bir tarzda olmasını düşünüyorum. Elbette dediğim gibi bu süreç içerisinde değişebilir ama şu anda birazcık daha gözümün ve beynimin filtresini bu tarz ürünler bulmakta kullanıyor olacağım. Bakalım süreç bizi nereye doğru götürecek. Şimdi mevzu şu. Ne satarsanız satın üçgene uymak zorundasınız. Bu üçgende health, wealth, relationship, işte para, ilişkiler ve sağlık mevzusu. Güzellik sektörünü seçenler genellikle ilişkiler tarafını seçiyor. Ben sağlık tarafında konumlandırmak istedim markamı. Dolayısıyla ilk yaptığım şey şu. Yükselen sağlık trendleri nedir? Şu anda işte güncel yüz yogası yaptıranlar, işte fizyoterapistler şu bu neler öneriyor? Ne için öneriyor ve daha da önemlisi hangi araçları kullanarak bunları yapmalarını öneriyorlar insanlara? Bunu bakarken işte şu gördüğünüz ürün çıktı ortaya. Bu Gua Sha'nın çok önemli bir özelliği var. Bu yeni bir ürün değil. Piyasaya yeni çıkan bir ürün değil. Daha önceden farklı varyasyonları epeyce vardı zaten. Güzelliği de buradan geliyor. Henüz herkese yayılmamış, daha da önemlisi henüz bir markanın patent almadığı ya da alamayacağı bir ürün. Dolayısıyla aslında bu ürünü en iyi şekilde bir kılıfa sokan kazanır. Şimdi hiç vakit kaybetmeden mağaza kısmına geçeceğim. Normalde kullandığımız bir mağaza şablonumuz var Shopify'da. Ben bu şablonu daha önceden YouTube videolarında da paylaşmıştım. O şablonun aynısını ClickFunnels'a uyarlamaya çalışacağım. Elbette birebir aynısı olmayacak ama daha önceden kanıtlanmış bir konsepti kullanmak bizi hızlandıracak diye düşünüyorum. Hemen mağaza kısmına geçeyim.
ClickFunnels'ı kurarken şunlara dikkat edin, bunlara dikkat edin gibi bir yapı olmayacak. Çünkü zaten şu anda yapmaya çalıştığım şey Shopify'da kurulacak mağaza yapısının ClickFunnels'ın içerisine yerleştirilmesi. Zaten zorlanacağımız yer de burası. Çünkü Shopify'da başlamak çok kolay ama ClickFunnels direkt e-ticaret sistemlerine uyumlu değil. Elbette ClickFunnels'ı ilk defa kullanmıyorum. Daha önce müşterilerimizin mağazalarında ve benzeri kullanmıştık. Dolayısıyla şu an daha önce hiç denenmemiş bir ürünü tamamen ClickFunnels içerisinde Shopify'a benzeterek yapmak bizi birazcık zorlayacak. Ama bunun da yanımızda sürekli Shopify mağazası açık ve kopyala yapıştır sistemiyle yapmayı düşünüyoruz. Bakalım ClickFunnels mağazamız neye dönüşecek? Mağaza bitti. Fakat planda bir takım değişiklikler oldu. Ürün görseli ararken fark ettim ki gerçekten çok fazla guaşa ürünü satan mağaza var. Bu ne demektir? Alacak küme azalıyor teknik olarak. Dolayısıyla benim hedeflediğim dönüşüm oranı %2 %3'tü bu 69 doları belirlerken. Şimdi bu ürün fiyatını da çok fazla artıramayacağım. Çünkü belli yani 100-150 dolara satamam bu guaşa taşını. Dolayısıyla benim LTV artırmam lazım. Ben bunu ürün fiyatını artırarak yapamıyorsam ne yapmam gerekiyor? Ortalama sipariş değerini artırarak. Orada da şimdi sayfayı göstereceğim nasıl bir güncelleme yaptığımı. Şimdi ürün sayfamıza geldik. Burada çok fazla bir büyü yok. Normal bir ürün sayfası. Fakat burada dedik ya dönüşüm oranımız düşecek. Hedefimiz neydi? Satın alan insanların daha fazla almasının sağlanması. İşte sihir diğer sayfada gerçekleşiyor. Çünkü biz satın alan insanlar satın al butonuna bastıktan sonra bu sayfayı yönlendiriyoruz. Bu sayfanın amacı ne? Diyoruz ki bu sayfayı bir kere göreceksiniz. Ve bu sayfanın içerisinde eğer satın almaya karar verirseniz normal şartlarda ödeyeceğiniz paradan daha az ödeyeceksiniz. Yani normalde bir önceki sayfada olan fiyattan almaya çalışırsanız 4 tanesini 384 dolar alabilecekken şu an 207 dolar alabilirsiniz. Yani ne demek istiyoruz? Diyoruz ki şu an alın, daha fazla alın, daha az ödeyin diyoruz. Fakat hepsi almayacak. Almayanlar downsell sayfasına gidiyor. Burada da tamam size bir şans daha veriyoruz. Bu şansla 200 dolar yerine 165 dolara yine aynı tekliften faydalanabilirsiniz diyoruz. Yani dönüşüm oranımız düşecek. O düşen oranın içerisinden biz satın alanların içerisinden %5, %10 gibi bir şey hedefliyoruz. Hedeflediğim gibi gidecek mi? Ortalama sipariş bedelini artırabileceğiz mi? Elbette bu ilk reklamların ilk birkaç günü ortaya çıkmayacak. 5-6 gün denemem gerekiyor yüksek bütçelerle. Ama eğer çalışırsa dönüşüm oranımın düşmesi çok fazla etkilemeyecek. Bir ayın sonunda yine karlı bir şekilde kapatabiliriz. Bakalım neler olacak.
İlk siparişi aldım. Bildirim gelince de hemen çekeyim dedim. Şu an bu siparişi aldık ama karlı olmasına imkan yok. Çünkü çok agresif reklam setleri açıyoruz. Size öğrettiğim bir reklam seti stratejisi vardı. 5 dolara bir reklam seti diye. Ondan çok fazla açtım. Hangi kreatif, hangi kitle çalışıyor buna bakıyoruz. Bu sırada ilk gün 7-8 sipariş gibi bir beklentim var. Yine full zararına olacak. Ama asıl sonuçları, yani 24 saat içinde neler oldu, ne kadar harcadık, ne kadar kazandık yarın paylaşıyor olacağım. Fakat ilk siparişi aldık, süreç daha yeni başlıyor.
Bugün reklamların ikinci gününü tamamladık. Bugün önemli çünkü Ürünüm gerçekten beni hedefime ulaştıracak mı? Eğer ulaştıracaksa bundan sonra ben hangi hamleleri yaparak bu hedefime ulaşmam gerekiyor? Bunu analiz edeceğim. Şimdi ilk olarak biz 2 gün içerisinde totalde 3312 dolarlık bir satış yaptık. Bu bizim ciromuz. Ve bu ciroyu yapabilmek adına da totalde 4280 dolarlık bir harcama yaptık. Yani sadece reklamlara zaten 1000 dolarlık bir zararla devam ediyoruz. Artı bir de ürünlerin maliyetini düşündüğünüz zaman ortalama şu anda 1600 dolarlık içeride gidiyor. Ki bu çok normal. Çünkü henüz reklamlarımız optimal derecede çalışmıyor. Agresif başladık. Elbette bizim ürünümüzü seçtiğimiz şeyi düşünürseniz ne kadar markalaştırılmış gösterirsek gösterelim çok yüksek bir zıplama beklemiyorum ama şu anda %0,2, %0,3'lük bir değişim bile aslında mağazanın kaderini değiştirebilir yüksek harcamalarda ki biz agresif gitmeye devam ediyor olacağız. Dolayısıyla ilk analizler olumlu olduğu için ben hemen toplu sipariş sürecine doğru geçiyor olacağım. Alibaba'da ikinci gün itibariyle totalde 1600 dolarlık zararla devam ediyoruz. Ürünler evin içine girdiği andan itibaren aslında dropshipping yapmıyoruz. Toptan getirdiğimiz için. Şimdi ürünü açıyorum. Yes. Şöyle bir paketleme ile geldi. 1000 tane guaşa taşı. Bu arada 1000 sipariş vermek zorunluydu eğer branded istiyorsanız, markalaşmış istiyorsanız. Peki şu an hangi aşamadayız? Reklamlar boyutuyla bakarsak 60 bin dolar satışı geçtik. 61 bin dolardaydık en son bugün. Aynı zamanda bu satışı yapmak için ortalama 54 bin dolar reklam harcaması yaptık. Sadece reklamlara bakarsak karlı gibi durabilir. Yani ürünü maliyetsiz getirtiyor olsaydık şu an yaklaşık 7-8 bin dolar kârdaydık. Fakat ürünlere şu anda bu ürünler hariç 11 bin dolar civarında para harcadık. Ben bir sonraki videoyu break even'a geldiğimiz zaman çekeceğim. Çünkü işler break even'a geldikten sonra kızışıyor olacak. Şu an 1 milyon doların çok çok altındayız. Bakalım hangi gün break even noktasına ulaşabileceğiz. Bugün challenge için bir devrim günü. Çünkü bugün itibariyle artık test dönemini bırakıp ölçekleme dönemine geçiyoruz. Bugüne kadar yaptığımız her şeyi tek bir şey için yaptık. Siteye getirdiğimiz kişi başına harcadığımız parayı kişi başına olan kazancımızın altına düşürmek. Ve bunu başardığımız gün aslında biz para basmaya başlıyoruz demektir. Ve 13. gün itibariyle getirdiğimiz her bir kişi başına 2 centlik bir kazanç sağlamaya başladık. Ne demek bu? Sitemizin sayfasını gören her bir kişiden 80 cent kazanırken bu kişileri getirmek için 78 cent harcıyoruz. 2 cent hiçbir şey gibi duruyor değil mi? Fakat bunu gerçekten sayılara vurduğumuz zaman ne yapıyor onu bir görelim. 13 gün boyunca 132 bin dolarlık reklam harcaması yaptık ve bunun karşılığında 167 bin dolarlık satış yaptık. Ve ürün giderlerini de çıkarttığımız zaman totalde 11 bin dolarlık net karımız var. Biz 13. gün itibariyle artık net kâra geçmiş olduk. Programın bayağı gerisinde gibi duruyor olabiliriz. 16-17 günümüz kaldı. Neredeyse ayın yarısı bitti ve biz daha hedeflediğimiz cironun %15'ine ulaştık. Fakat işte ölçeklemenin güzelliği burada. Çünkü artık istediğimiz kadar para basabiliyor olacağız. Ta ki peak noktasına ulaşana kadar. Bundan sonraki süreç heyecanlı süreç. İşte şimdi başlıyoruz.
Bugün itibariyle ikinci bir dönüm noktasındayız. Çünkü bazı iyi haberlerim var. Fakat aslında bir gerçeği kabul etme günü bugün. Totalde ulaştığımız satış 740 bin dolarlık bir satışa ulaştık. Ve bu satış için totalde 537 bin dolarlık bir reklam harcaması yaptık. Ürün masraflarını da çıkarttığımız zaman totalde 113 bin dolarlık net kardayız. Şimdi buraya kadar her şey güzel gidiyordu. Ta ki 23. gün itibariyle break-even noktasına yeniden düşene kadar. Yani artık kişi başına elde ettiğimiz kar maalesef o kişileri siteye getirmek adına harcadığımız paraya eşit. Daha 7-8 günümüz olsa dahi maalesef burası ulaşabileceğimiz en karlı nokta. Dolayısıyla veriler ışığında yine benim bırakmam gereken yer burası. Fakat bu challenge'ın başında 24-25 gün önce de söylediğim bir şey vardı. Bu ödülü gerçekten almak istiyorum. Dolayısıyla buradan sonra artık o kadar heyecanlı günler olmayacak. Sonraki günler birazcık daha datalara bakıp acaba yapabilecek miyiz? Ya da ne kadar zarara geçeceğiz bunun için, acaba her şeyi mi kaybedeceğiz dediğimiz bir süreç. Ama bakalım 1 milyon dolarlık ödülü kazanmak adına şartları birazcık daha zorluyor olacağım. Bakalım. Bugün hiç iyi haberim yok. Yani diğer günlerde olduğu gibi. Çünkü son 5-6 gündür bırakın break-even'ı para yakıyoruz. Yani müşteri alabilmek adına para kaybediyoruz ve yatırımcı parası yiyen bir girişim gibiyiz aslında şu anda. 23. günde daha fazla para kazanmıştık bugüne göre. Yani son 6 gündür para kaybetmeye devam ediyoruz. Şu anda net ciromuz 940 bin dolar oldu. Fakat net karımız 106 bin dolara düştü. 110 binlerdeydi. Dolayısıyla 23. günde şöyle bir endişem vardı. Yani bu 1 milyona ulaşırız bir şekilde. Ama karlı olarak ulaşabilir miyiz? Yani karlıdan kastım bugünden sonra kar ederek. Fakat şu an farklı bir endişe eklendi. Yani zarar etme uğruna reklamlara devam ediyorum ama 1 milyona da ulaşamayabilirim. Çünkü gidip bir günde 150 bin dolar reklam harcaması yapmak istemiyorum sırf ulaşacağım diye. O kadar değerli değil o ödül benim için. Ve gerçekten şu noktada tamamen başarısız olabilir diye düşünüyorum. Elbette bırakamam. Yani bir gün kala bıraktım gibi bir şeyin içine giremeyeceğimi de biliyorum. Fakat şunu yapacağım. Tüm tuşlara basıp geçmeye çalışan, bölüm geçmeye çalışan birisi gibi e-mailleri devreye sokacağım. Artık listeyi tüketme uğruna kampanya e-mailleri atacağım. Epey bir mail atılacak. Epey bir geri hedefleme reklamlar açılacak. Reklam harcamasını da bu normalde harcadığımın 2 katına çıkartacağım. Elbette aşırı agresif, yani bundan daha agresif gitmek istemiyorum. Çünkü net zararla kapatmayayım 30 günü. Ama şu an öyle bir endişem var. Bakalım yarın ne olacak? Yani şu aşamada 1 milyona ulaşacak mıyım, ulaşamayacak mıyım onu bile bilmiyorum ve muhtemelen de ulaşamayacağım gibi de duruyor. Yarın görüşürüz.
Geçirdiğim en zorlu 24 saatlerden bir tanesiydi. Çünkü dün itibariyle neredeyse bir 60-70 bin dolar açığımız vardı. Ya bu 30 gün bana çok şey öğretti açıkçası. Birincisi bu kadar agresifliğe ne gerek var? İkincisi uzun vadede insanların sizi tanıyabileceği, sevebileceği bir boşluk oluşturmadan marka oluşturmanın, e-ticarete girmenin, bu kadar agresifliğin çok bir manası olmadığını da gördüm. Bu videonun amacı bir şeyler öğrettiklerimi paylaşmak, böyle uzatmak istemiyorum. Size sonuçları göstereceğim. Analizlerimizi yapacağız. Belki bir gün bir videoda eğer isterseniz öğretiler kısmına geçebiliriz. Biraz arka planına, bu işin çalışma kısmına da böyle bir buçuk saat ayırabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi gelin son 24 saatte ne oldu? 30 günde biz nereye geldik onu göstereyim. Çünkü hala challenge başarılı mı oldu, başarısız mı oldu bilmiyoruz. 30 gün bitti ama. 16 Temmuz'da başlamıştık. 15 Ağustos'tayız. Bitirdik. Şu anda göreceğiniz sonuçlarla bu challenge'ı noktalıyorum. 1 milyon dolarlık satışı yaptık. Dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Dönüşüm oranımız düşük. Bu fiyatlara ürün satan her mağaza için aslında düşük bir dönüşüm değeri. Fakat bunu kurtaran ne olmuş? Aslında bu challenge'ı başarılı yapan şey ne oldu? Upsell'ler ve downsell'ler. Çünkü görüyorsunuz şurada 160 bin dolarlık satış var. Yani bu olmasaydı şu an zarardaydık, öyle söyleyeyim. Yani bu dönüşüm oranıyla bu fiyata ürün satarken ve 69 dolarlık ürünü 77 dolara çekebilmiş. Neredeyse 10 dolar artırmış bu upsell'ler ve downsell'ler. O kadar önemli. Şurada gördüğünüz 78 cent ürün başı, kişi ziyaretçi başına bizim kazancımız. Aslında ne kadar önemli. Çünkü biz totalde 76 sente insan çekiyoruz. Bir kişi başına ödediğimiz para ve o 2 sent bile ne kadar fark etti. Çok uzatmayacağım demiştim. Şöyle sadece bu 30 gün içerisinde aslında daha kötü olmasının önüne geçti arka plan sistemlerimiz, onu anlatmak için söyledim. Peki biz bu sırada reklamlara ne kadar para harcadık? Bu 30 günde reklamlara 768 bin dolar para harcadım. Ürünlere 145 bin dolar para harcadım. Yani ben totalde 30 günde 912 bin dolarlık bir yatırım yapmış oldum buraya ve karşılığında 1 milyon 13 bin dolar aldım. Yani aslında 100 bin dolarlık bir net kar var. Fakat ben 8 gün önce bırakmış olsaydım bu challenge'ı daha karlı bir şekilde bırakacaktım. Cebimde daha çok para olacaktı şu anki halimden. Ama işte diyorum ya, o ödülü en azından almak adına yaptım. Bu arada hemen ödüle de başvuracağım. Yaklaşık 1 ila 2 haftada gelecek. Umuyorum ki bu video yayınlanmadan o ödülü de en son bu videonun sonuna ekleyebilirim. Heyecanlıyım. Bu 30 gün düşüşüyle kalkışıyla zevkli bir serüven oldu. Aşırı mükemmel bir marka kurulamadı elbette. Yani böyle mükemmel karları olan, mükemmel para kazandıran bir şey olmadı. Agresifliğin çok paranız olsa da aşırı para kazandırmıyor gördüğünüz gibi. Yani %7, %8 kar marjı alabileceğiniz, geri dönüş alabileceğiniz birçok yatırım var. E-ticarette birazcık daha fazla olması gerekiyordu dedikten sonra ve şimdi gidiyorum Clickfunnels'ın ödül kısmından başvurumu yapıp beklemeye koyuluyorum. Clickfunnels'tan ödülüm geldi. Yaklaşık 2,5 haftada falan geldi. Ben dayanamayıp açtım. Çok kutu açılışı adamı değilim. Ama kutunun içerisinden ödülü ilk defa çıkartacağım. Onu en azından sakladım.
Gerçekten çok güzel. Çok iyi. Ama daha iyisi, şöyle bir pozumu da vereyim. Şöyle. 1 milyon doları geçtik bir funnel'da. Fakat asıl bahsetmek istediğim farklı bir şey var. Çünkü e-ticarete başlamak ve devam etmek istiyorsanız aslında agresif hareketlerden ziyade gerçekten marka kurmanın ne demek olduğunu ve uzun vadede nasıl müşterilerinizle iyi bir ilişki kuracağınızı öğrenmeniz lazım. Öğrenmeniz için kaynağa ihtiyacınız var. Bu kaynağı sağlayabilmek adına 16 Eylül'de bugüne kadar yapmadığım büyüklükte bir seminer yapacağım. Ve bu seminere kredi kartınız olmadan gelmenizi istiyorum. Size hiçbir şey satılmayacak. Ve bu seminerde e-ticarete başlamanız için ne gerekiyor? Benim örnek mağazalarım, örnek satış yapan mağazalar. Yani sizin inceleyebileceğiniz, satışlarına bakabileceğiniz, örnek alabileceğiniz mağazalar nedir? Bu mağazalara sahip olmanız için adım adım neler yapmanız gerekiyor, neler uygulamanız gerekiyor? Ve daha da önemlisi, bu seminerden sonra size hiçbir şey satılmayacak. Daha da güzeli şu, bu seminerden sonraki 23 gün boyunca bir kampa gireceksiniz. Bir workshop'ta olacağız birlikte. Bu workshop'ta da hiçbir yere ödeme yapmanıza gerek yok. Sonrasında hiçbir şey ödemeyeceksiniz ve daha bitirmedim. Çünkü hiçbir bilgi geride kalmayacak. İşte 16 Eylül bu yüzden Türkiye'de bir değişimin başlangıcı olacak ve bu değişime sizin de benimle birlikte katılmanızı istiyorum. Yapmanız gereken tek şey aşağıdaki linkten seminere kayıt olmak ve seminere canlı canlı katılmak. Arkadaşlarınızı haberdar etmek, çevrenizi haberdar etmek. Çünkü 16 Eylül itibariyle biz e-ticaret dünyası adına farklı bir Türkiye'de olacağız. Bilgilerin saklanmadığı bir Türkiye'de olacağız ve bu değişimin bir parçası olabilirsiniz. Aşağıdan kayıt olun ve 16 Eylül'de seminere katılın. Ve böylece 30 günlük challenge'ı anlamlı bir şekilde bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.